Bakın e, Türkiye geçen hafta Kızıl Elma'yı uçurdu. Kimsenin yapamazlar, edemezler, edemezler dediği şeylerden bir tanesini daha yaptı. E, insansız e, savaş jeti dünyada ilk kez e, Türkiye uçurdu. Dünyada ilk kez. Bakın neler oluyor. Şimdi bugünkü başlık o yüzden dünya hazır, astrolist nazlanıyor e, başlığının sebebiydi. Bakın neler anlatacağım arka arkaya bir haftanın içinde gelişen. E, değerli dostlar. E, İ K K, İnsansız Kuvvetler Komutanlığı geliyor demiştik. Bunun faktörleriyle ilgili görseller ve açıklamalar gelmeye başladı. Bakın e, aynı anda birbiriyle haberleşen, mesela örnek verdiler, e, sekiz tane e, denize e, insansız deniz aracı koydular. Bu sekizli grup ama bu gruplar alt gruplar oluşturabiliyor, üst gruplar oluşturabiliyor. Yani e, sekiz değil sekiz yüz taneyi aynı anda bırakıp hepsi birbiriyle haberleşiyor. Hepsi havadaki insansız araçlarla haberleşiyor. Karadakilerle haberleşiyor ve birlikte strateji çizip, birlikte manevra yapıp, birlikte bir düşman ordusuna komple saldırı düzenleyebiliyorlar. Bakın dünyada yine bir ilki e, Türk devleti, Türk savunma sanayi gerçekleştiriyor. E, birileri niye iktidara gelince asacağız, keseceğiz demesin ki. Şimdi bunu diyen insanları, ağızlarından bu çıkan insanları hala kılavuz olarak görenlere de ben şaşırıyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Yani e, bir ülkenin e, dünyada ilk kez bunları yapıyor olmasının nasıl bir sakıncası olabilir? E, bundan dolayı birileri nasıl e, hesaba çekilebilir e, birileri tarafından? E, bunlar önemliydi. E, değerli dostlar, geçen hafta değişik bir konu. Şimdi asıl e, önemli konulardan bir tanesi yine C H P ile ilgili e, bir e, bir tiyatro e, oynanmaya çalışıldı. Ve ben özellikle e, onunla ilgili videonun başında şunu söyledim ve videonun kapağına da bunu koyduk. Dedim ki e, bir insanın e, seçilmiş, insanlar halk tarafından seçilmiş bir insanın e, e, terör, vatana ihanet gibi suçlar olmadıkça, e, çok e, halk tarafından e, çok net olarak yüz kızartıcı bulunacak bir suç olmadıkça e, siyasi hayatının bitirilmesi, tamamen bitirilmesinin yanlış olduğunu söyledim. Yani halkın verdiği o siyasi hayatı halk alır dedim. Bunu her zaman böyle söyledik. Şimdi de böyle. Yani biz yandaş olduğumuz öyle, bu öbür türlü olunca böyle söylemedik. Ama geçen hafta ben e, bu çifte standardın bu kadar ayyuka çıkışını, e, bu kadar rahatça sergilenişini, e, yani nasıl olsa biz ne yapsak yeridir e, şeklinde ortaya konuşunu hayretlerle izledim.
E, yani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir şiirden e, böyle neredeyse alkışlayarak, neredeyse nidalar atarak, efendim ne kadar da güzel bir iş yapıldı diyerek e, cezaevine yollayanlar, e, seçilmiş bir başbakanın asılmasıyla ilgili hala sebep arayanlar, ya şöyle de sebepler vardı falan gibi saçma sapan konuşan insanlar, darbe alkışlayan insanlar, e, geçen hafta e, zaman zaman geldikleri o günde bir kere doğruyu gösterme e, durumunda geldikleri yere geldiler e, ve biz de aynı şeyi söylediler. Kesinlikle katılıyorum onlara. Yani e, e, siyasi hayat bu şekilde gasp edilemez. Ama herkes için gasp edilemez. Beyler, sırf sizin için değil. Birincisi. İkincisi, e, burasını söyledikten sonra şimdi gelelim tiyatroya. E, tabii ki tiyatro yani. Bir insan ceza aldım diye sevinir mi birileriyle sarmaşlar, sarılır mı böyle birbirine? Oradan koşup oraya koşup birbirlerine sarılıyorlar. Niye? Ceza aldık. Oo ne güzel ne güzel. Yani bakın ne bunu planlıyordunuz? Belki de planlıyordunuz. Çünkü çok ilginçtir ki ceza açıklanmadan bir gece önce ilk defa Cumhurbaşkanı adaylığınızı açıklıyorsunuz. İlk defa. Ne kadar ilginç değil mi? Tesadüfe bakın. Ama işin daha ilginç bir tarafı. Kesin bir karar yok ortada. Bu bir mahkemenin, yerel mahkemenin ara kararı. E, daha gideceği yollar var. E, kesin karar çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çıktıktan sonra siyasi yasak olacak mı, olmayacak belirsiz. Ama bunlar şimdiden mağdura e, yatma tiyatrosu oynuyorlar. Çünkü hep özellikleri şu. E, diğerinde gördükleri olumlu bir şeyi hep e, bir takım olumsuzluklarla oluşturabildiği sanrısında oluyorlar. E, dolayısıyla kendileri de bunu yapıyor ve bunu mübah görüyorlar. Yani zaten onlar da böyle yapıyor diye bakıyorlar konulara. E, halbuki bunu sadece kendileri yapıyor, farkında değiller. Yani mesela Türkiye'de oy çaldığı ispatlanarak sonra da dönüşünde e, e, o kaybettiği seçimi kazanan bir tane parti var. Resmi. E, ama bunlar sürekli diğer partinin oy çaldığı ve hep e, şeyden beri yirmi yirmi beş otuz senedir aynı kamyonetin fotoğrafıyla e, bu startı verirler. Hala da buna inanırlar. Çok ilginç bir şekilde. Şu basit mesela hesabı bak, konu konuyu açıyor. Bakın değerli dostlar, e, bir insanlar sandığın başında duruyorsa, tutanağı imzalıyor ve tutanak teslim edilene kadar buradan ayrılmıyorsa oy nasıl çalınabilir ki? Oy nasıl çalınır ya? Sandığı bırakmıyorsan. Sen götürüyorsun şeye, seçim kuruluna veriyorsun. Ondan sonra e, partine de geliyor aynı tutanak bir tane getiriyorsun. Bunlar ikisinden birinden fark olursa ne olur? Çıkar çıkar. Oyu nasıl çalacaklar? Kim çalacak? Nasıl çalacak? Yani ancak şeyi terk etmen lazım. Ama tabii normal. E, yani ortalığı yıkan, efendim bunlar seçiyor, ülkeyi yakacak, şöyle yapacak, böyle yapacaklar deyip e, sonra seçime gitmeyip sonra da ya seçim tarihini bilerek tatil zamanına koydular. O yüzden bak biz gidemedik seçime diyebilen, yani tatili vatanından, devletinden daha çok önemseyen ama sanki öyle değilmiş gibi davranan bir kitleyle mücadele ediyoruz bir tarafta.
E, öbür tarafta da yine e, kendi egoları, e, kendi ezberleriyle kafalarında kurdukları e, sözde İslam'ın e, peşinde diğerlerine zorla, hakir görerek, kırbaçlayarak falan İslam'a getirme, barışa getirme e, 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 derdinde. İşte cuma namazı sırasında yerdeki karıncayı ayakkabısıyla vurup öldüren e, adamların peşinde e, biz böyle arada sıkışıp kalıyoruz. Biz devam edelim. E, bunları söyledik. E, evet. E, önemli konular şunlar. Bakın Akdeniz. E, Akdeniz dedim ki Akgöl olabilir mi? Bakın şimdi çok insan farkında değil belki. iki bin yirmi yılında Türkiye e, İspanya, İtalya, Malta e, ile e, askeri güvenlik savunma anlaşmaları imzaladı. E, birbirlerini desteklemek üzere. E, ardından hemen yine iki bin yirmi yılında Cezayir ve e, Tunus e, askeri ve siyasi olarak Türkiye'nin yanındayız e, açıklamasını yaptı ve birçok anlaşmalar imzalandı. E, bir tek arada Fas'ta bir problem vardı. Sonra Fas e, e, Cumhurbaşkanı da buraya Türkiye'ye geldi. E, bir takım görüşmeler yapıldı. E, geri kalan biliyorsunuz Libya ilgili durum zaten biliyorsunuz. E, ondan sonra Mısır, Suriye vardı. Bir de öbür tarafta Portekiz vardı. Bakın e, e, geçen hafta bir Türk şirketi Portekiz'in bütün limanlarını satın aldı. Değerli dostlar. Şimdi Mısır ve Suriye ile de görüşmeler var ve onların imdadıyla aslında. Onlar da baktılar ki sağa döndüler, sola döndüler. Ee, başka imdat çekecek, başka el ele tutuşacak olan yok. Ee, diğer türlü de kendileri de haklarından olacaklar. Ee, dolayısıyla Mısır ve Suriye'de yola gelecek. Daha önce e, söylediğimiz gibi birinde on yıl demiştik. on yıl sonra taban tekrar yukarı çıkar demiştik e, Mısır için. E, Esad'da da yine e, benzer bir gün Türkiye'nin sözüne gelecek. Hatta iki bin on beşte yazmıştık. E, Rusya e, ve Türkiye'nin sözüne gelecek. Hatta bu yılın başında da Ukrayna ve Libya ile beraber Suriye'yi de Rusya ve Türkiye'nin inşa edeceğini de söylemiştik hatırlarsanız. Bakın burada bir Akdeniz'i tümden e, Türk devleti kapatıyor. Değerli dostlar. Zaten de bunun gereği e, ne dedik? Bakın Libya'da NATO vardı gitti. Biz varız artık. E, o yüzden bakın bütün bu bölgeden dolayı şimdi birazdan işin Balkan kanadına geleceğim. E, Avrupa'nın gıda güvenliğini Avrupa'nın güvenlik meselesi için kurulmuş olan NATO değil, Türkiye Cumhuriyeti sağlıyor. Avrupa'nın enerji güvenliğini Türkiye Cumhuriyeti Devleti sağlıyor e, değerli dostlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha fazlasını sağlasın diye e, dost kolu Rusya, e, Ortodoks kol da buna destek veriyor. E, değerli dostlarım, bu arada bir parantez açalım. E, birçok videolarımızda söylediğimiz, e, onlar öyle bir şey söylemedi e, demişlerdi birileri. E, duyulmuş demek ki bu hafta e, <laughs> kendileri de sağ olsunlar, bizi severler. E, Çin Devlet Başkanı, Rus Devlet Başkanı yan yana gelip ikisi de aynı cümleyi kurdular. E, çok kutuplu adil dünyayı kurmaya çalışıyoruz diye duymayanlar dinlesin, oradan duysunlar. E, efendim Akdeniz dedik. E, oradan gelen bakın Balkanlara gelelim ve Doğu Avrupa'ya. Ben yıllarca iki bin on birden itibaren iki bin on altı on yediye kadar hep e, Türk Paktı, İslam Paktı ve Doğu Avrupa Paktı'nın merkezinde Türkiye diyordu. Fakat şimdi görüyoruz ki Doğu Avrupa Paktı da, yani e, özellikle çoğunluğu Ortodoks olan kanat da tamamen Türk Paktı'nın içerisine angaje oluyor. E, ki bunlar kim olacak? Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, e, Slovakya ve zaten Macaristan'la birleşmiş oluyor. Bu taraftan Türkmenistan da artık <clears throat> kesin açıklandı. Kesin üye olarak katılıyor. E, dolayısıyla bakın Türkmenistan'dan Macaristan'a hat çizildi bile. E, değerli dostlar, Ukrayna, Kırım, bunları da katalım. E, Ortodoks devletler çok önemli. E, bakın bu hafta Bulgaristan e, geldi, görüşmeler vardı. E, çok kimse bilmez. Bulgaristan'ın şu anda en büyük yabancı yatırımı bir Türk firması. E, bir firma beş fabrikayla orada en büyük yabancı yatırımı oluşturuyor Bulgaristan'da. Bakın değerli dostlarım, Yunanistan'da çok kimse bilmiyor. Hani bu bakın Portekiz'de limanlar alındı falan, millet çok e, belki önemsedi, önemli ama yıllardır öyle şeyler oluyor ki e, Yunanistan'da limanlar, serbest bölgeler, e, petrol dağıtım şirketlerini Türk iş adamları satın alıyor. Çok ciddi paralarla. E, Sırbistan'da keza öyle. E, bin sekiz yüz küsür firma olmuş Sırbistan'da. E, dört bin küsür firma olmuş küçücük Karadağ'da. E, bakın yani e, Türk devleti her zaman olduğu gibi bir yere böyle askerimle gideyim hakim olayımdan ziyade sosyolojik olarak gideyim, şimdi ekonomik olarak gideyim, e, orada yerleşeyim, yardımlarla yerleşeyim, kültürel alanda yerleşeyim. E, bunun e, derdinde, çünkü Türk devleti oraları sömürmek değil, oralara vermek, oraları sömürenlerden kurtarıp insanca yaşamalarını adalet e, dairesinin içerisine katmayı hedeflediği için böyle. E, Sırbistan bin sekiz yüz şirket dedik. Sırbistan'ın en büyük bankası da biliyorsunuz Halk Bankası tarafından iki bin on üç e, meselesinden dolayı beş sene gecikmeli de olsa e, satın alındı. E, dolayısıyla orada çok önemli e, yatırımlarımız var. E, Moldova'yı bu arada unuttuk. Romanya'yı e, ekleyelim bunlara. Bakın bunların hepsi e, Türk Devletler Birliği dediğimiz yapının e, payidarı olacak. Hatta daha ötesinin olabileceğini de düşünüyoruz. E, o yüzden belki de e, Necip Fazıl'ın e, şiirini okuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Hani güneşin batmadığı gün e, derken de bir gönderme e, yapmaya çalışıyor. E, bakın bunların hepsi gerçekleşiyor şu anda. O yüzden dedim dünya hazır. İşte Yunanistan ve başka birçok ülkede de e, Türkiye artık anayasasını yapmalı diye yazıyorlar. Dünya neye hazır? Dünya bin dokuz yüz seksen, bakın çok e, aklı bilmişler, aklı evveller, her şeyi bilenler. Ondan sonra efendim öngördüklerimiz tek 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 çıktıkça da hala e, uslanmayanlar. Ben size söylüyorum ve hatırlatıyorum. Bütün bunlar bin dokuz yüz seksen yedide belirlendi, bitti, bitti o iş.
Bakın ta o yıllarda e, Sayın Devlet Bahçeli'nin, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun, rahmetli Özal'ın yirmi birinci yüzyıl Türk yüzyılı olacak demesi rüyaları mı zannediyorsunuz siz? Bu iş bitti. Biz iki bin on birden bu yana neyi gözlüyor, neyi izliyoruz da hep şunu söylüyoruz. Geri vites yok. Geri vites yok. Ee, bir takım tarihler uzuyor, salgınlar bilmem neler falanlar filanlar ama sonuç belli, süreç belli. Türk devleti dünyayı yönetecek, dünyanın terazisi olacak. Ee, ondan sonra e, bunu da bütün gücüyle yapacak. E, şu anda e, o gücünün yansımasında sadece bir adım alıkoyan e, içerideki konuları, o yüzden diyorum ya az solist nazlanıyor. Kendi içinde hak ve hakkaniyeti sağlayıp ondan sonra dünyada hak ve hakkaniyeti önderlik edecek. Binlerce yıldır yaptığı gibi. Lütfen herkes yüz elli yıl topla, iki yüz kırk yılın içinde bin sekiz yüz altmış üçten itibaren yüz elli yılın içinde yetmiş yıl zorbalıkla dünyayı yöneten, yüz elli yılda süper güç olan, her sokakta ajanı olan, her bilmem nerede bilmem neyi olan e, korku imparatorluğu Amerika'yı kabul ediyor da nasıl oluyor da e, resmi olarak iki bin üç yüz, geri gittik dört bin, e, daha geri gidelim yedi bin, yani böyle katmer katmer gittikçe ama resmi olarak iki bin üç yüz yıllık devletin e, yüz elli yılda kayıp mı olduğuna inanıyorsunuz? Binlerce yıl medeniyeti üreten, bugün söylenen yalanlara rağmen doğrusunu söyleyelim, e, üretenler son yüz elli yılda Mezopotamya'dan, Arap coğrafyasından, Anadolu'dan kayboldu gittiler. Binlerce yıldır hala bugün dahi medeniyete bir gram yatırımı olmamış olan, ilme yatırımı olmayan, sadece teknolojiye yatırım yapan, dolayısıyla teknoloji getirebilecek bilime e, yatırım yapan, insanı insanlığından uzaklaştıracak bilim dizayn eden, bakın özellikle söylüyorum bu cümleleri, e, Avrupa efendim e, vebadan, e, pislikten e, mahvolurken, efendim banyoyu bilmezken bir anda reform rönesans olmuş, efendim bir anda akıllanmış, dünyanın her şeyini keşfetmiş, dünyanın medenisi olmuş. Öyle mi? Buna e, yani evet aynı ezberlerin içinde biz de inandık yıllarca ama belli bir yerden sonra artık gözümüz gönlümüz açıldı, internet açıldı, her şey açıldı gözümüzün önünde yani. E, bunları gördükçe de öğrenmeye başladık, daha fazlasını da öğretmeye başladık.